Kar yağar kar üstüne, derdim var derd üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Kar yağar kar üstüne, derdim var derd üstüne. Cellat boynumu vursa, yar sevmem yar üstüne. Aman ey aman ey ağlım ey Seni gelin getiren arpa buğday zamanı Aman ey aman ey ağlım ey, ey Seni gelin getiren arpa buğday zamanı Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Aman, Aman Aman ey alın yaman seni gelin getirem arpa buday zamanı. Aman ey aman ey seni gelin getirem arpa buday zamanı üstüne derdim var derd üstüne cellat boynumu vursa yar sevmem yar üstüne